Klişe bir söz vardır, tarih tekerrür eder yahut da soru kipi olarak da tarih tekerrür eder mi diye sorarız ya hani çeşitli sohbetler esnasında kimilerine göre evet tarih tekerrür eder, kimilerine göre tarih niye tekerrür etsin ki şeklinde bir sonuç çıkar bu konuşmalardan. Aslında tarihin tekerrür ettiğinin altını çizmek üzere bu girizgahı yapıyoruz. Evet, tarih tekerrür eder. Daha doğrusu tarih tekerrür, tarih dediğim şey zaman temel itibariyle zaman tekerrür etmez. Yani Helezonik zaman anlayışı içerisinde birbirine yakın bir seyirden söz etmek mümkün. En azından her yıl mevsimler aynı günlerde gelir gider. O mevsimlerin içerisinde de insanlar benzeri işleri yapar. Böyle bir tekrardan, doğal bir tekrardan söz edebiliriz. Ancak burada sözünü ettiğimiz planlı bir tekrar. Yani zaman tekrar etmez. Kendi doğal mecrasında akar gider. Fakat siz zamanı planlamak istiyorsanız tekerrür ettirebilirsiniz. Yani daha evvel başarılı olduğunuz, planınızın içerisinde başarılı olduğunuz şeyi onun iz düşümünde yeniden hayata sokarsınız bir plan dahilinde. Böylece tarih tekerrür etmiş olabilir. Batı medeniyetinin bir anlamda dünyanın üzerine, hatta şöyle diyelim insanlığın üzerine çöreklendiği 300 yıl evvelinden beri planlı bir zaman tekrarından söz edebiliriz. Daha evvel bir videomuzda sözünü ettiğimiz Tötonlar yüzyılı hatırlayınız. Ondan söz ediyor yahut da oraya atıf yapıyorum. Tötonlar zamanı kendi kontrollerinde tutmak için tekrar ettirdiler. Yani tarih tekerrür etti. Bu tekrarları da 100 yıllık planlar dahilinde 100 yıl, 100 yıl, 100 yıl şeklinde tekrar etmesini sağladılar. Bu tekrarlar tarihi, zamanı birbirine benzetti. Başarılı oldukları yöntemleri, metotları öteki yüzyılda denediler ve bir sonuca ulaştılar ki 300 yıldır insanlığın başında Batı medeniyetini, Aryan medeniyetini, Ari ırkın medeniyetini, Tötonların medeniyetini yaşaya gidiyor insanlık. Hem de sıkıntılar ve belalar içerisinde bir insanlık hayatından söz ediyoruz. Tarihin 100 yıl evvelinden başlayarak 1701-1801 aralığını şöyle elimize tutup şablon gibi 1800-1901'e, 1901-2001'e oturttuğumuzda bazı şeylerin üst üste çakıştığını görürüz. Bu çakışma hususiyetle birinci yüzyılların ilk çeyreğindeki savaşlarda göze çarpıyor. Yani Avrupa'da bir savaş var. Napolyon Bonaparte'ın Waterloo Savaşı sanki Birinci Dünya Savaşı gibi. Birinci Dünya Savaşı sayarım anlatırken. Bizim Birinci Dünya Savaşı dediğimiz savaş da Waterloo'nun iz düşümü gibidir. 1901'den 1920'ye kadar, 25'e kadar süren ilk çeyreği kapsayan bir kaos dönemidir ve 100 yıl evvelinin benzeridir. Yine Avrupa'da çıkmıştır. Fransa vardır işin içerisinde ve diğer Aryan memleketleri bu işte taraftır. Onun karşılığında Orta Doğu vardır. Şimdi geldiğimiz yüzyıla bir yüzyıl öncesinin şablonunu koyduğumuzda 2001'den 2025'e doğru uzayan zaman içerisinde de bir savaş, bir kaos, bir karmaşa dönemini yaşaya gidiyoruz. Birinci savaş Waterloo Savaşı, ikinci savaş Birinci Dünya Savaşı olarak tarihte yer tuttu. İz düşümü anlamında ve üçüncü savaşı yaşıyoruz şimdi. Şimdi Waterloo Savaşı'na Birinci Dünya Savaşı demediğimize göre benim ikinci savaş dediğime Birinci Dünya Savaşı numarasını verdiğimizden yola çıkarak buna aradaki İkinci Dünya Savaşı'nı da atlayıp Üçüncü Dünya Savaşı diyeceğiz. Şu arada 2001'den başlayan ve bizim kanaatimizce bu tekerrürden dolayı yaptığımız ölçümlerin sonucunda vardığımız zaman aralığı olarak 2025'te bitmesi planlanan bu karmaşa kaos dönemine ben 3. Dünya Savaşı diyorum. 3. Dünya Savaşı başladı. Birinci Dünya Savaşı ne zaman başlamıştı? 1914'te. Biz onu 15 diyelim. Waterloo da öyle. Ve 2000'li yıllara geldiğimizde 3. Dünya Savaşı'nın da başlama tarihi 2014-2015'tir. Bu 2014-15'ten önceki geçen yüzyılda bizim Balkan Savaşları falan diye yaşadığımız karmaşa dönemleri de vardır bu tarih içerisinde, 2000 içerisinde. Onları atlayıp biz 3. Dünya Savaşı'nı 2014-2015'ten başlatmış olalım. Bu 3. Dünya Savaşı konusunda bendeniz bir makale yazmıştım. Bu makalenin arkasından bir süre sonra Papa konuya müdahil oldu diyeyim ben. Daha doğrusu Papa'dan bir yanıt demeyelim de Papa da böyle bir çıkışta bulundu ve dedi ki evet, cihan 3. Dünya Savaşı'nı yaşıyor, insanlık 3. Dünya Savaşı'nı yaşıyor. Ancak bu parçalı bir savaştır dedi ve bir anlamda bizim yazımızı da teyit etmiş, doğrulamış oldu. 3. Dünya Savaşı diğer savaşlardan ayıran şey artık Tötonlar bu savaşın tetikleyiciler, daha doğrusu tarihi ve zamanı tekrar ettiren, tarihi tekerrür ettiren o grup, o dünyaya nizamat vermek isteyen lordlar Konseyi farklı plan uyguladı. Dedi ki doğrudan doğruya savaşı biz yapmayalım, bizi temsilen birileri bu savaşı yapsın. Bu anlamda devletleri kışkırttılar, çok başarılı olamadılar. Terör gruplarını oluşturdular ve terör grupları üzerinden devletler de sonunda birbirlerine girmiş durumdalar. Birinci Dünya Savaşı'nın olduğu bölgede ne oluyorsa geldiğimiz yüzyıl itibariyle aynı bölgede, Orta Doğu'dan söz ediyorum, aynı şeyler olmaya başladı. Bunun adını şu savaş, bu savaş, kaos dönemi, karmaşa dönemi diye sağa sola saptırmaya gerek yok. Doğrudan doğruya bir 3. Dünya Savaşı'nın içerisindeyiz. 2015 yılı itibariyle de 3. Dünya Savaşı derinliklerde, dünyanın derinliklerine resmen başlamış oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda taraflar biliyorsunuz Almanlar ve İngilizler şeklinde ikiye ayrılmıştı. İtilaf devletleri, ittifak devletleri sonra dünyada gruplaştı ve savaş dünya boyutuna ulaştı. Geldiğimiz yüzyılda 2015'e kadar kaos üzerinden, terör üzerinden devam eden kaos ve savaş hali şimdi devletlerin savaşına dönüşmek üzere. Ve yine işin başında Batı Avrupa devletleri, Tötonlar, Aryanlar var. Almanlar bir grubu oluşturuyor. İngilizler ve Amerikalılar bir grubu oluşturuyor. Bu savaşta Fransızlar İngilizlerin yanında değil, Almanların yanında. Biz zaten ona konuşmalarımızda onlara hep şöyle bir isim veriyoruz. Almo-Frans. Karşı tarafa da Ingo-Amerikan diyoruz. Bu iki grup kendi etrafında ittifak ve itilaf kamplarını oluşturmaya başladılar. 2015 yılı itibariyle savaş Orta Doğu'dan, dolayısıyla terör gruplarının kontrolünden taştı, büyüdü, cihan mesabesine ulaştı, Akdeniz'e indi. Akdeniz'de hatırlayın 2015 yılının yaz aylarında Çin geldi. Devasa gemileriyle ilk defa Çin bildiğiniz gibi denizlerde çok bulunmayan bir devletti. Denizlere çıktı. Varyak'ı satın almıştı Romanya'dan. Bundan 10 yıl evvel Varyak eski Sovyetler Birliği'nden kalma bir uçak gemisiydi. Ben o Varyak'ı hep yanar dururum. Varyak'ı Romanyalılar öldü fiyatına cilet yapılacak saikiyle Çinlilere sattılar. Varyak buradan bizim boğazımızdan bir haftada geçti. Devasa bir uçak gemisiydi. Halbuki bizim ayağımızın ucunda Varyak'ı satın almış olsaydık şimdi bir uçak gemisinin sahibi olacaktık. Türkiye bugünlerde bir uçak gemisi, bu yıllar itibariyle bir uçak gemisi yapımında başladı, başlıyor noktasında onun müjdesini de vermiş olan Varyak'ı gittiler, onardılar ve Akdeniz'e çıktılar. Bu savaşta biz de varız diye Çin Rusya ile birlikte, üstelik Rusya ile birlikte geldi. Akdeniz'de askeri tatbikata başladı. İran Akdeniz'i zorladı.
Yemen'i aldı, Kızıldeniz'e girdi. Gemileri hatırlayın birkaç ay evvel. Yani 2015'in yazında Akdeniz'e çıkmak için Mısır yol verse Akdeniz'e çıkacaktı. Avrupa devletleri, İngiltere başta olmak üzere hepsi, İskoç gemileri, İrlanda gemileri Akdeniz'e indiler. 2015'in yaz aylarında Avrupalar, yani kıta Avrupası dediğimiz Almanya'nın etrafındaki devletler de bir Avrupa donanmasını kurma kararı verdiler. Savaş, büyük savaş denizlerde başlıyor. Savaş denizlerinin başında da Akdeniz geliyor. Şu günlerde Akdeniz'de büyük ülkelerin donanmaları dolaşıyor. Türkiye'de donanmasını indirdi Akdeniz'e, unutmadan söyleyelim. Donanmalar birbirine sürtüne sürtüne dolaşmaya başladı. Hatırlayın, Birinci Dünya Savaşı şu sebepten çıkmıştı. Yahut da görünür sebebi buydu. Saraybosna'da Avusturya veliahtı Ferdinand'ı bir Sırp terörist vurdu. O kurşun savaşı başlattı. Gemiler Akdeniz'de Preveze'de olduğu gibi sürtüne sürtüne dolaşıyor. Bu gemilerden birinde bir kurşun atılacak. Bu kurşun Saraybosna'da veliahtı öldüren kurşun gibi 3. Dünya Savaşı'nı hakikaten adı konmuş bir savaş şekline dönüştürülecek. Hızlı bir şekilde cihan, insanlık 3. Dünya Savaşı'na doğru gidiyor. Son 10 yılda olup bitecek bu işler. 2015-2025'te tarihin o tekerrür eden, birbirine benzeyen, geçmiş yüzyılları andıran bölgesi tamamlanacak. Yeni bir yüzyıla gireceğiz biz. 2025'e kadar 10 yıllık bir süre içerisinde 3. Dünya Savaşı bir yerden uç verecek, patlayacak. Burada beni sevindiren bir şey var. Biz bu savaşta elhamdülillah Almanya'nın yanında değiliz. Konuyla ilgili bir video yapacağız ayrıca.